Değerli izleyenler, Ankara Kültür Merkezi'nde Bitlis Tanıtım Günleri e, tanıtımı son hızıyla devam ediyor. Bugün değerli şahsiyetleri e, ekranımıza taşıdık. Bizi Bitlis Tanıtım Günlerinde hiç yalnız bırakmayan ve emeği tamamıyla büyük olan değerli bir şahsiyet AK Parti e, milletvekillerimizden Vahit Kiler Bey ile şu an beraberiz. Hoş geldiniz efendim yanımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ayrıca çok teşekkür ediyorum emeğinizden dolayı.
Sağ ol, Allah razı olsun. Biz de özellikle Bitlis T V ailesine sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Öncelikle Ankara'ya hoş geldiniz. Biz Ankara'ya ev sahibiyiz.
Aynen, aynen. Sağ olun, sağ olun.
Bitlis'e, Bitlis'e biz geldiğimiz zaman siz ne kadar ev sahibiyseniz biz de burada ev sahibi sayılıyoruz. Özellikle tabii Bitlis günlerinin lokomotifi olan Bitlis T V burada çok önemli bir faktör. Ben de özellikle Bitlis T V ailesine teşekkür ediyorum.
Bizleri yalnız bırakmadığınız için bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Biz buraya geldiğimiz zaman kendimizi kesinlikle yabancı hissetmiyoruz. Çünkü bizleri e, sağ olsun hemşerilerimiz hiç yalnız bırakmadılar bugün de. E, efendim e, nasıl e, buldunuz ilk gün? E, yoğunluğu nasıl buldunuz? Standlarımızı gezdiniz.
Evet, tabii bugün açıkçası bizim için çok önemli, heyecanlı bir gün. Tabiri caizse bugün düğün bayram Bitlis için, Bitlisliler için.
Evet, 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 evet.
Niye? Çünkü dört gün boyunca Ankara'da, başkentte, başkentin merkezinde, Türkiye'nin merkezinde Bitlis'i bütün dünyaya tanıtma, anlatma, gösterme fırsatı bulacağız. Yani yıllardır bu Bitlis olarak bizim özlemimizdi, eksikliğimizdi. Yıllardır e, Bitlis olarak bırakın Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de Bitlis'i tanıtmayı, Bitlis'in adını dahi duyurmaya biz zorlanır ve aciz duruma düşerdik. Ama şimdi elhamdülillah artık Bitlis'in e, var olan bütün sıkıntılarından kurtarıp özellikle eğitimdeki, sağlıktaki, ulaşımdaki e, büyük bölümünde bu sıkıntılardan kurtarıp, kurtardıktan sonra tabii asıl bundan sonra yapmamız gereken işin Bitlis'in tanıtımı, Bitlis'in kültürünün tanıtımı, Bitlis'in insanın güzelliğinin tanıtımı, Bitlis'in yöresel ürünlerini, Bitlis'in bütün manevi şahsiyetlerini, yeraltı yerüstü zenginliklerini, yemeğini, her şeyini, bir yanını, balını, her ne, ne varsa aklınıza gelen bunu tanıtmak gerekiyordu. E bunun da en kolay yolu, yani insanların bütün Türkiye'yi Bitlis'e getirmek zor, başaramayız. İnsanlar isterse gelir. Ama Bitlis'i Ankara'ya getirmek bizim için çok zor olmadı. İlk başta tabii zorlanmıştık geçen sene ama bu ikincisi düzenleniyor.
Evet, evet, evet.
Ama ilk gün olmasına rağmen açıkçası benim e, görmüş olduğum analizlerim, e, insanlardan almış olduğumuz intiba çok kuvvetli, çok güçlü yönde, e, çok iyi durumdayız. Geçen seneye göre daha çok iyi, daha iyi.
Evet, evet. Gün
Özellikle özellikle Perşembe günleri, yani A K M'nin açılış günlerinde, tanıtım günlerinde açılış Merasimi olur. Ee, insanlar eksiklerini tamamlar. Ürün eksikleri, stand eksikleri giderilir. Asıl açılış cuma, cumartesi, pazar olur. Ama ben bugün gördüm ki çok sevinerek, bizim için çok sevindirici bir durum. Bunu analiz ettik ki bugün dahi insanlar çok güçlü bir şekilde heyecanla, hasretle standlara koştular, halaya katıldılar, davul zurna eşliğinde oynadılar ve sabah on birden itibaren bizi yalnız bırakmayan bir e, Ankaralı topluluğu vardı.
Evet, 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 evet.
Çok ciddi bir katılım vardı. Bu bizi tabii ziyadesiyle memnun etti, ziyadesiyle mutlu etti. Hatta ben geçen hafta Hatay günleri vardı. Hafta sonu geldim, özellikle bir e, ne var, nasıl yapmışlar görmeye geldim.
Evet, bizden önce.
E, Hatay günlerini gezerken dahi birkaç ailenin ailesiyle konuşurken ya haftaya da Bitlis günleri varmış, oraya da gelelim unutmayalım diye birbirlerine tembihlediklerini gördüm.
Bitlis.
Çok mutlu oldum.
Ne güzel, ne güzel.
E, bugün de insanları konuşurken gördük, işte alışveriş yaparken gördük, standları gezerken gördük.
Sağ olsunlar.
Her gördüğümüz insanda bir heyecan vardı. Özellikle uzun yıllardır Bitlis'i görmemiş aileler, Bitlis'i arzulamasına rağmen görememiş, fırsat bulamamış, gidememiş insanların gelip burada bütün e, minyatür Bitlis'i burada görmeleri, balımızdan tatmaları, büryan yemeleri, buradaki bütün bizim yöresel ürünlerimizle, insanımızla hemhal olmaları bizim için tabii, bizim amacımız zaten burada bu.
Arzulamasına rağmen görememiş.
Amacımız Bitlis'i, Bitlis'e gelemeyenleri Bitlis dışında, Ankara'da, bütün Türkiye buradan tanıtmak.
Burada tanıtmak, evet.
Hatta bütün dünyaya buradan tanıtmak.
Ağırlamak burada oldu. Bugün e, dikkatimi bir şey çekti. E, sabah erken saatlerde biz buraya geldiğimiz zaman buranın kapılarını hemşerilerimizle beraber açtık. Antalya'dan, İzmir'den, İstanbul'dan birçok e, hemşerilerimiz e, dahil oldular. Buranın A K M'nin kapısını bugün beraber açtık. Sabah saatlerinde biz beraber olmaya başladık. Yani e,
Tabii burada aslında Bitlis T V'nin yine katkısı büyük.
evet.
Bitlis T V özellikle son on on beş gündür sürekli yayınlarında bugün açılış olacağını ve bütün Türkiye'ye yaptığı yayında bunu duyurdu. Ben bunu heyecanla bekleyen hemşehrilerimiz, ben de bugün çok dışarıdan çok insan gördüm. Mersin'den burada insan gördüm ben.
Evet, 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 evet.
Antalya'dan geleni gördüm, Bursa'dan geleni gördüm. Ailesiyle gelenleri gördük. Hele hele İstanbul'dan çok gelen vardı, Bursa'dan gelen vardı. E, bu anlamda tabii bu açılış gününden sonra özellikle hafta sonuna burası bir karnaval alanı olacak. Ben öyle bekliyorum. Karnaval gibi inşallah Ankara'ya biz dört gün boyunca Bitlis'in mührünü basacağız.
İnşallah, inşallah.
Bitlis'i Ankara'nın tamamına hissettireceğiz, yaşatacağız.
İnşallah, inşallah.
Ben e, özellikle bugün e, sabahki konuşmamda dedim.
Evet.
E, Bitlis'in içinde olmasa bile sürekli Bitlis'i içinde hisseden bizim hemşerilerimiz var. Kendisi Bitlis'in içinde değil ama sürekli kendi içinde Bitlis'i yaşayan, Bitlis'i özleyen, Bitlis'e hasret sürekli yaşayan bizim Bitlis'li hemşerimiz. Çok Bitlis sevdalısı hemşerimiz var.
En azından onlarla burada buluşmanın, burada kaynaşmanın, burada beraber folklor oynamanın, halay çekmenin güzelliğini yaşıyoruz hep beraber.
Gerçekten de öyle. Aynen, aynen, aynen öyle efendim.
Bu tabii bunun e, anlatımı olmaz. Bu anca yaşanır.
Yaşanmalı.
Yani bu anlatarak burayı görmeyen, buraya gelmeyen bir hemşerimize de buradan çok anlatarak da biz aslında o ruhu aşılayamayız.
Yaşanmalı.
O heyecanı veremeyiz. Ancak ancak burada yaşayacak, buradaki bu havayı teneffüs edecek dediğin gibi ve bu heyecana katılacak.
Buradaki havayı teneffüs etmeli. Evet. Gerçek.
Fiziken katılacak ki burayı yaşasın.
Şahsen ben mikrofon uzattığım hemşerilerime e, e, karşılarında çok duygulanıyorum. Gözlerim bazen yaşarıyor. E, ağlamamak için e, inanın kendimi zor tutuyorum ben şahsen. Onlar da aynen öyle.
Öyle tabii, duygulu insanlar çok var.
Evet. Büyük hasretle bekliyorlar böyle bir günü.
Tabii tabii. Yani ben işte seksen yaşında teyzeyi görüyorum. Beni gördüğünde bir evladı gibi sarılan teyzeyi görüyorum. Amcayı görüyorum. Yani bu farklı bir şey. Farklı bir şey.
Ee, birçok belediyemiz dahil olmadılar tanıtım günlerimize. Ee, neden acaba?
Tabii Bitlis Tanıtım Günleri bu dördüncüsü yapılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Ee, valiliğin, il valiliğinin koordinasyonunda yapılır bu gibi tanıtım günleri. Zaten yazışmaları valilik yapar.
Evet.
İl valiliğinin koordinasyonunda yapılır. Bu geçen sene A K M'de de böyle oldu. İstanbul Feshane'de de böyle oldu. İzmir'de de böyle oldu. Yerin kiralamasını da valilik yazışmayı yapar. Organizasyon firması da organizasyonu yapar. Çağrılacak olan bütün firmaları davet eder. Resim kurumları davet eder. Standlarla ilgili görüşmeler yapar ve televizyon reklamı, billboard reklamı, organizasyon firması yapar. Bu sene de işlem aynı işlem oldu. Geçen sene tabii e, Bitlis Valiliği ve Bitlis Belediyesi öncülüğünde, ev sahipliğinde yapılmıştı. Biz bu sene de organizasyon yapan firma Bitlis Belediyesi, diğer bütün belediyelere, sadece Bitlis Belediyesi'nin değil, bütün Bitlis'teki bütün belediyelere, belde, ilçe ve il belediyesine tamamına bu duyuruyu yaptı.
Yaptınız.
Bütün başvuruları ta, zaten yapmasa bile e, ilçeler, hadi ilçeleri boş ver, Bitlis İl Belediyesi'nin ev sahibi olarak katılması lazım. Çünkü ev sahibi. Bitlis'in organizasyonu. O da seçilmiş Bitlis Belediye Başkanı. Davet olmasa bile buraya Bitlis Belediye Başkanı ev sahibi olarak katılması lazım. Davet beklememesi lazım. Kaldı ki organizasyon firması da, da davet etti. Bırakın davet, standla bir görüşüldü. E, valilik de görüştü.
Bütün görüşmeler yapıldı yani.
Ama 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 ona rağmen ben şunu gördüm, üzülerek şunu gördüm. E, işte ideolojik düşünen bir partinin B D P'li belediye başkanları bu organizasyona katılmadı. Peki Allah aşkına şimdi burada geçtiğimiz yıl Bitlis Belediyesi tanıtıldı. Diğer belediyeler katılmasa Bitlis Belediyesi vardı. Diğer belediyelerimiz de vardı. Yani burada ev sahibi kim? Burada herkes ev, ev sahibi. Bitlis'in sadece belediyesi değil, B D P'nin bir milletvekili var. O da katılmadı. Burada başka illerin milletvekili geldi, katıldı bu organizasyona. Bitlis'in kendi seçtiği, Bitlis'in seçtiği Milletvekili gelip katılmadı.
Milletvekillerimiz.
Bu, burada biz ne yaptık? Bitlis'in tanıtımını yapıyoruz. Biz on iki yıldır, ben e, şahsım olarak, AK Parti olarak da on iki yıldır biz Bitlis'e hizmet ediyoruz.
Evet.
Bitlis'in her sorununda, her derdinde, hastanesinden, okulundan, yollarından, köy yollarından, bütün her sorun, aklınıza ne gelirse gelsin. Suyundan, aşından, her şeyinden biz sorumluyuz. Çünkü insanlar bizi seçmiş, güvenmiş. Bunları gidermek için uğraşıyoruz. Bunları e, sürekli daha iyi hale getirmek için uğraşıyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
E ben şuna bakıyorum. Bir seçim oldu. Yaklaşık işte otuz Mart on birinci aya geldik.
Evet.
Yaklaşık yedi aydır, sekiz aydır seçim bitmiş. sekiz aydır Bitlis'e bir çivi dahi çakmayan bir belediye var. Bırakın çivi, çakılmış olan çivileri de sökmeye çalışan bir belediye var. Yapılmış olan yolları bozan bir belediye var. Çöpleri kaldırmayan bir belediye var. İnsanlara içme suyu dahi götürmekte aciz olan bir belediye var. Belediye başkanı var. E kalkmış, ben üzülerek gördüm. Bitlis'te bırakın katılmayı, katılmadığı gibi bir de Bitlis'te basın açıklaması yapıyor. İşte Bitlis günleri şova döndürülmüş. Bitlis günleri siyasi şov olmuş. Ekonomik şov haline gelmiş, rant haline gelmiş. Ya Allah aşkına adama sorarlar. Sen kimin belediye başkanısın? Sen kimsin? Seni kim seçti? Sen Bitlis'in seçilmiş belediye başkanıysan, burada bir siyasi şov yapılıyorsa gel sen de yap şovunu. Madem burası siyasi şov yeri ise. Burada tek bir şey yapılıyor. Evet, şov yapıyoruz burada. Burada herkes şov yapıyor ama Bitlis'in şovunu yapıyoruz.
Bitlis için. Bitlis için. Bitlis'in şov.
Biz hiç kimsenin burada şovunu yapmıyoruz.
Evet.
Biz burada hep beraber valisiyle, kaymakamlarıyla, si- siyasileriyle, teşkilatıyla hep beraber. Bizim AK Parti teşkilattaki bütün arkadaşlarımız burada. Meclis üyelerimiz burada, belediye başkanlarımız burada, belediye meclis üyelerimiz burada, il genel meclis üyelerimiz burada. Ama bir tane AK Parti bayrağı yok.
Evet.
Bir tane AK Parti rozeti kimsede yok.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Burada herkes Bitlis yazmış. Herkes de Bitlislik burada özlemi var, Bitlislik duygusu var.
Ee, özlemi var. Evet. Evet, duygusu var.
Bitlis'i yansıtmak için herkes Bitlis diyor.
Çaba sarf ediyor insanlarımız.
Evet, biz burada şov yapıyoruz ama Bitlis'in şovunu yapıyoruz.
Evet. Bitlis için şov yapıyoruz. Bir
Bitlisliler burada herkes şov yapıyor. Ama siz, özellikle ben e, bugün basın açıklaması yapan, utanmadan, sıkılmadan rezilce insanları aldatan, insanları çok affedersiniz ahmak yerine koyarak insanları sanki bu insanlar hiçbir şey bilmiyormuş gibi insanların gözünün içine baka baka yalan söyleyip, gözlerinin içine baka baka yalan söyleyip insanı aldatmaya çalışan belediye başkanı çıkıyor diyor ki Bitlis'i orada şov yapıyorlar, orada şunu yapıyorlar. Ya sizin zaten e, yani beyniniz dahi buraya gelecek kadar, beyniniz dahi gelip burada katılıp Bitlis'i temsil edecek kadar düşünceye sahip değil ki. İyi, iyi hiçbir şeye siz ayak atmıyorsunuz. Biz yapmaya çalışıyoruz. Biz Bitlis'in imajını düzeltmeye çalışıyoruz.
resmi.
Biz yıllardır Bitlis'teki altyapıyı, eğitimdeki sıkıntıları, sağlığı, ulaşımı düzelttikten sonra tanıtım anlamındaki Bitlis'i nasıl daha imajını düzeltiriz? Bitlis'i dünyaya nasıl Biz ışık şahsiyetlerimizle, manevi şahsiyetlerimizle, işte yöresel ürünlerimizle, bütün kültürümüzle Bitlis'i insanlara, ya Bitlis tamam doğudadır eyvallah. Bitlis Doğu Anadolu'da bir şehirdir eyvallah. Ama Bitlis'i tanımıyorsanız gelin tanıyın.
Tanıyın, evet.
Bitlis'te güzellikler var. Bitlis'te, Bitlis'in insanı güzel. Bizim insanımız adam gibi adamımız var. Bunu her yerde söylüyoruz.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Bizim havamız güzel, her şeyimiz güzel.
Aynen öyle.
Bizde terör yok derken siz Bitlis'i terör batağına sokmaya çalışıyorsunuz. Bitlis'in imajını bozup Bitlis'i yakarak, yıkarak yandaşlarınızla beraber, bunu belediye başkanı için söylüyorum. Bütün yandaşlarınızla beraber terör örgütüne yandaşlık yaparak, terör örgütüne malzeme taşıyarak, araçlarınızla su taşıyarak, kamyonlarınızla malzeme taşıyarak onlara hizmet ediyorsunuz. Buraya hizmet, Bitlis'e hizmet etmiyorsunuz. Bu yetmezmiş gibi bir de buradaki güzelliklerini gelip güzellikleri kötülemeye çalışıyorsunuz.
Efendim şahs...
Bunu buna insana, insana bunlara insan der, der ki, duyanlar der ki hadi oradan be derler. Hadi oradan be. Sen kim oluyorsun da oradaki o güzelliği bozacaksın. Buradaki bu güzelliği gidip orada basın açıklamasıyla kötü hale getireceksin. Ne yaparsan yap bunu çamurla sıvayamazsın ki. Yani bu Bitlis'in, Ankara'daki Bitlis günleri bütün Türkiye şahit ki Bitlis'in şovu haline geliyor. Sen nasıl dersin burada siyasi şov yapılıyor? Burada ekonomik bir rant elde etmek için bir valilik var muhatabı. Organizasyon firması var. Burada her şey kayıtlı kuyutlu. Hiç kimse hiçbir yerden bir şey götüremez, getiremez. E zaten zaten buradan yani şimdi insanlar kendi beyninde sürekli ben ne yaparım da bir yerden ne çalarım, ne götürebilirim kafasına olunca herkesi kendisi gibi zanneder.
Kendisi gibi zannediyorum.
Her kesim yaptığı her işte ay acaba burada nasıl bir hinlik var? Çünkü kendisi sürekli her işte o hinliği düşünüyor. sekiz aylık daha bir yönetime gelmiş, var olan her şeyi bir yerlere angaje olarak gönderen, bir yerlere yönlendirmeye çalışanlar tabii karşısındaki herkes de öyle görür. Yani siyaset yapmayıp, hizmet yapmayıp ben nasıl bütün belediyenin imkanlarını, var olan imkanları bir yerlere kaydırırım, bir yerlere peşkeş çekerim şeyinde olanlar, anlayışında olanlar herkesi kendisi gibi zanneder. Herkese kendi baktığı gözle bakar. Çünkü, çünkü kendi kafalarında sürekli ben nereden ne çalarım, nasıl hırsızlık yaparım, nasıl yandaşlarıma bir şeyi peşkeş çekerim, nasıl Bitlis'in var olan her şeyini çalar çırpar kendi yandaşlarıma yediririm düşüncesinde olanlar karşısındaki siyasi partiyi de o düşüncede olanları öyle zanneder. Elhamdülillah bizi insanlar tanıyor. on üç yıldır AK Parti olarak neler yaptığımızı insanlar çok iyi gördü, görmeye devam ediyor. on üç yıldır, on üç yıldır Bitlis'te AK Parti teşkilatına bir Allah'ın kulu siz şunu yaptın diyemez, dememiştir.
Gerçekten icraatlarınız.
Her şey ortadadır. Her şeyi engelleyen, Bitlis'te geçmişte var olan bütün yolsuzluğu engelleyen bir AK Parti var.
Bir teşkilat var, bir yönetim var, bir siyasi kadro oluşmuş. Elhamdülillah. Biz de milletvekili olarak hepsini takip ediyoruz, hepsini kontrol ediyoruz. Eğer en ufak kurumlarda dahi bir o anlamda bir sıkıntı olduğu zaman direkt biz kendimiz müdahale ettiriyoruz. Vali Bey'e diyoruz ki bak şu kurumda böyle bir söylenti var, müdahale edin. Hemen o kurum, kurum amacını görevden alıyoruz, aldırıyoruz. Eğer birileri isim kullanıyorsa. Yani bizim, çok açık söylüyorum. Derler ya, ya gölge etmeyin başka bir şey istemez. Bizim bu mutluluğumuzu bozamazlar. Bizim bu heyecanımızı bir şekilde söndüremezler. Bizim e, Bitlis'le ilgili aşkımız var, sevdamız var. Bitlis'i tanıtmak için gayretimiz var. Çünkü artık Bitlis'in tanıtıma ihtiyacı var.
Evet.
Bitlis'in yatırımlar anlamında çok fazla artık bir şeye ihtiyacı yok. Elhamdülillah. Sağlık alanında artık bizim hastaneye ihtiyacımız yok.
Şükür.
Bölge hastanemiz bitiyor.
Evet.
Okul anlamında artık bir ihtiyacımız yok. Biz birkaç gündür bütün kaymakamlarımızla beraber genel müdür genel müdür, bakanlık bakanlık geziyoruz. Nerede ne ihtiyacımız varsa. Ben bir önceki dün sabah onda başladım, akşam altıya kadar valimizle, kaymakamlarımızla beraber bakanlık bakanlık dolaştık. Hiç aralıksız, soluksuz. Her gittiğimiz yerden muhakkak bir yatırım sözü aldık. Biz bunları yaparken, biz bunlarla uğraşırken onların milletvekili ne yapıyor? Ya bir yerlerde dağda dolaşıyor, ya işte biz Kürdistan'ı diye kuracağız diye uğraşıyor veya işte bir yerlerde basın toplantısı yaparak yapılan iyi şeylere hakaret ederek sürekli e, şiddetten yana, sürekli hakaretten yana, küfürden yana, olumsuzluktan yana bir tavır içinde. Ama bizi kendi seviyelerine çekemezler. Biz Bitlis için e, bütün düşüncelerimizi, görevimizin sonuna kadar inşallah var olan düşüncelerimizi yapmak için uğraşacağız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Tanıtımı daha da artıracağız.
İnşallah.
Onlar gelse de gelmese de, katılsa da katılmasa da biz Bitlis'i tanıtmaya devam edeceğiz. Biz Bitlis'in güzelliklerini tanıtacağız.
İnşallah. Evet.
Biz yapacağız, onlar yıkacak. Biz barış diyeceğiz, onlar yakıp yıkacaklar.
Ne derlerse desinler.
Onlar yakıp yıkacaklar, biz düzelteceğiz. Onlar çünkü ondan, ondan anlıyor. Onların bütün rantı, onların bütün yaşam tarzları ve varoluş sebepleri. Beslen, oradan besleniyorlar. Yakıp yıktıkları zaman besleniyorlar çünkü. Bir iş yerini gelip yaktıkları zaman kendi hemşerilerinin, kendi e, eğer Kürt diyorsa kendi halkının iş yerini yakarak onu yakarken oradan bir e, iyi iş yaptığını zannederek bir yerden aldığı talimatı uyguluyor çünkü. Onlar onu yapacak. Ama biz memleketimizde iyi şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Bu gemide beraberiz. Batsa da çıksa da beraberiz. Böylesi bir organizasyonda, böylesi bir güzel günde e, siyasi görüşlerinin bence çok arka planda kalması gerekiyordu. E, bir güç olup, bir vücut olup burada bulunmamız gerekiyordu. Ama ne yapalım?
Ya şimdi burada <clears throat> geçen hafta Hatay günleri vardı.
Evet.
Hatay günlerinde şu girişte Hatay Belediyesi vardı. Hatay Belediyesi C H P'lidir. AK Partili değildir.
Hatay'ın bütün belediyeleri buradaydı. C H P'lisi, M H P'lisi, AK Partili. Hatay'ın bütün seçilmiş belediye başkanları buradaydı. Çünkü Hatay günleri bunun adı.
Evet.
Eğer sen Hatay'ın kendisi, kendini Hatay'ın parçası görüyorsan orası Hatay günleri. Ne zaman buraya günlere ne zaman katılacaksın? Yani Bitlis günlerine katılmayacaksın. Ne zaman katılacaksın? Yani burada isim farklı olduğu zaman sadece farklı isimle mi geleceksin? Sen ayrı bir gün mü düzenleyeceksin? Bitlis günleri. Sen Bitlis'in veya Hizan'ın, Mutki'nin, şey, Norşin'in belediye başkanlarına da buradan çok açık sesleniyorum.
Evet.
Diğerlerine de. Yani buraya katılmayacaksın. Nereye katılacaksın? Tamam. Bir yerlerden talimat alıyorsunuz. Eyvallah ama siz talimatla değil, halkın oyuyla seçildiniz. Halkın oyuyla belediye başkanı seçildiniz. Halk sizi belediye başkanı seçti. Talimat aldığınız insanlar sizi belediye başkanına atamadı. Halk size oy verdi, belediye başkanı oldu. Dolayısıyla eğer halk buradaysa, Bitlis halkı buradaysa seçilmiş insanların burada olmak zorunluluğu var.
Sizlerin, sizlerin de burada olmaları gerekiyor.
Keyfiyet değil bu. Keyfiyet değil, zorunluluk var. Ama gelmiyorsanız demek ki öyle bir derdiniz yok. Tanıtımla ilgili bir kaygınız yok. Sizin e, Bitlis'e iyilik anlamda yapacağınız veya vereceğiniz hiçbir şey yok demek ki.
Çok özür diliyorum. Buraya gelen misafirlerimiz e, siyasi görüşlerini tamamıyla kaldıkları evde, sokaklarda bırakıyorlar. Hiç kimse e, o parti bu parti demi, demiyor. Kürdü de geliyor, e, Zazası da geliyor, Arabı da geliyor. Bizim orada yaşayan bütün herkes, bütün halkımız burada. Yani bunlar ayırt etmek...
Ya sadece o değil. Bak, bak sadece o değil.
E,
Biraz evvel bir şey söyledim. Bak bizim bütün teşkilatımız burada.
evet.
Meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız. Hiçbirinde AK Parti rozeti gördünüz mü?
Hayır, kesinlikle.
Burada herkes, herkes Bitlis rozeti takmış yakasına.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bitlis sevdasıyla burada Bitlis'i tanıtıyor.
Evet. Aynen öyle.
Herkes burada şov için burada ama herkes Bitlis'in şovunu yapıyor. Bütün Türkiye'ye biz Bitlis'i daha nasıl güzel anlatırız?
Aynen öyle.
Bitlis'teki barışı, Bitlis'teki kardeşliği, Bitlis insanının güzelliğini, büryanını, balını, cevizini, fındığını, fıstığını nasıl daha güzel anlatırız? Esnafımızı nasıl daha canlandırırız? Ekonomik anlamda nasıl daha onları ayağa kaldırırız?
Bunun çabası içerisindeyiz.
Biz onun çabasındayız.
Evet.
Biz burada birileri şahsi menfaat sağlasın, birileri siyasi rant sağlasın, birileri ya kimse burada sandık kurmamış, burada kimse oy vermeyecek.
Evet, kesinlikle.
Kimse kusura bakmasın.
Kesinlikle. Aynen, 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 aynen.
Girişte sandık yok, çıkışta da sandık yok. İçeride de sandık yok. Oy sandığı yok burada. Burada Bitlis'in sevdasını, Bitlis'in özlemini, Bitlis heyecan taşıyan insanlar var. Biz onu taşıyan insanlarla beraber olacağız. Biz Bitlis'i anlatmaya devam edeceğiz. İnşallah bu tabi açılış günüydü.
İnşallah, inşallah, inşallah. Evet.
Ee, o bizim heyecanımızı eksiltmez.
Eksiltmez, evet.
Biraz da şevkimizi artırır. Ama ben üzüldüğüm nokta açıkçası onun için biraz içimi döktüm.
İnşallah.
Yani sen hem hiçbir iş yapmayacaksın, hem katılmayacaksın, bir de üstüne üstlük haddi, hadsiz bir şekilde çıkıp orada eleştireceksin. Ya hadi oradan derler insan. Önce bir haddini bil. Ne dediğini bil, otur oturduğun yerde. Önce gel görevini yap. Görevini yapamıyorsan ya gel halka git. Ben geçen de söyledim. Ya gidin halkınıza, ya kusura bakmayın bizi seçtiniz ama biz beceremiyoruz. Biz beceriksiz insanlarız. Biz istifa ediyoruz, ayrılıyoruz deyin. Ya gidin halka geri dönün ve bu işi adam gibi yapın.
Yapmanız gereken işi adam gibi yapın. Adam gibi yapamıyorsunuz, yine halka geri dönün.
Burada olacaklar, olacak her şey e, tümümüze mal olacak şimdi. Onun için büyük bir çaba sarf etmek gerekir diye düşünüyorum. Siyasi görüşlerin çok ama çok arkada, arka planlarda kalması gerekiyordu.
Evet.
Unutmalıydık bunu. Bugün için unutmalıydık. Burada beraber e, bir arada olmalıydık diye düşünüyorum.
Ya işte o, yani aldıkları talimat gereği katılamıyorlar. Onu da başka yerden yansıyorlar. Yani kendi, ben şuna da inanıyorum ki bir yerlerden talimat gelmiş, katılmayacaksınız demişler, katılamıyorlar. Halkın iradesini onlar yansıtıp yansıtmıyor. Halkın iradesini ile gelen insanlar eğer halkın iradesini yansıtamıyorsa, çok açık söylüyorum, çok açık söylüyorum. Bir yerlerden almış olduğu tehditle iş yapıyorlarsa ölsünler daha iyi. Eğer onurlarıyla iş yapamıyorlarsa, bir insan onuruyla yaşamıyorsa, onursuzca başkasından talimat alarak iş yapıyorsa ölsün daha iyi. Onursuz yaşayacağına onuruyla ölür daha iyi. Benim yaşam felsefemde bu var.
E, Bitlis ili e, AK Parti döneminden bu yana çok büyük e, e, atılımlar, çok büyük ataklar yaptı. Burada siz değerli milletvekillerimize borçluyuz. Önümüzdeki e, seçimlere aday olmayacaksınız. Ben şahsen öyle biliyorum ve çok da üzülüyorum. E, siz e, bir daha bir kimseler bunla, bu organizasyonları yapacak mı acaba? Devam edecek mi? Bunun sözünü e, sizden sonra kim bize verecek?
İnşallah, inşallah bu, bu artık inşallah kurumsal bir hale geldi. Yani Bitlis günleri, evet, bu işin fikir babalığını fikir olarak ortaya atan benim. Ama bu iş artık Vahit Kiler'in tekelinde, Vahit Kiler'in iki duvarı arasında bir iş değil. Bu bugünden sonra artık özellikle geçen sene üç tane birden yaptık. Kurumsal bir hale gelmiştir. Artık Bitlis günleri Vahit Kiler olmasa da ildeki görevliler tarafından ihmal edilecek bir organizasyon değildir. Kimsenin keyfiyle ya yapalım mı yapmayalım diyeceği bir iş değildir. Çünkü Bitlis'in tanıtımı bu faydası var. Bitlis'in tanıtımını bütün dünya yapan bir organizasyon. Biz trilyonlarca para harcasak böyle bir organizasyonda tanıtımı bunu beceremeyiz. Böyle bir tanıtımı gerçekleştiremeyiz. Dolayısıyla bu artık kurumsal bir hale gelmiştir.
İnşallah.
Her sene inşallah geleneksel olarak hem Ankara'da hem İstanbul'da Bitlis günleri olmak zorunda artık.
İnşallah. İnşallah.
Olmasa da biz takipçisi olacağız. Takip edeceğiz ve sürekli o telkinde bulunacağız. İnşallah bundan sonra da her zaman biz Bitlis'i sizleri burada görmeye devam edeceğiz. Ben ben size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
Bitlis T V ailesine teşekkür ediyorum. Ve e, özellikle tabii gelen, katılan, emeği olan, e, organizasyonda katkı sağlayan, e, tabii ki bu işin lokomotifi Bitlis T V ama bütün katılan firmalar, kurumlar, resmi kurumlar, kaymakamlarımız, Vali yardımcılarımız, Sayın Valimiz, emeği olan herkese ben e, özellikle teşekkür ediyorum. Sizlere de tabii daha fazla teşekkür ediyorum. Çünkü siz bütün dünyaya burada olup biteni anında yansıtıyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun.
Bu güzelliği sizler vasıtasıyla insanlar görüyor, duyuyor ve koşa koşa bir daha geliyor. Özleminden dolayı bir geliyor. Tabii bu işin lokomotifi olan Bitlis T V'ye size teşekkür ediyorum.
Biz de e, Bitlis T V ailesi olarak emeklerinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizleri e, böylesi bir günde yalnız bırakmadığınız için Sayın Vekilim.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilimiz misafirimiz ol, e, olmuştu. Kendisine, kendilerine birkaç soru e, yöneltip cevabını, cevabını aldık e, sizlerle beraber sanırım. Konu komşu, yakınınızda, yanı başınızda kimleriniz varsa, haber almamışlarsa haberdar edin onları. Ve Bitlis'in Ankara'ya geldiğini söyleyin. Sizleri burada yarın aynı saatte bekliyoruz.